Şimdi çarpıtanlar doğruyu söylüyor, yanlış tarif ediyor. Selefi dediğimiz Amerika'nın paravan şirketleri bunlar. Selefi Vahhabilik. Net söylüyorum. Peki bunların yanlışı nerede? Allah'a inanıyor. Meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, kadere. Hepsine inanıyor. İman hususunda bunu sen nerede gavur oluyorsun? 50 sene düşünsen bulamıyorsun. Sorun nerede? Tarifte. Tarifi ne? Tarif, peki Selefi Vahhabiliğin yanlış olduğu yer neresi? İman esaslarında. Sayalım, Allah'a inanıyorum diyor. Meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, kadere. Hepsine inanıyor. Kur'an'a inanıyor. Peygambere inanıyor. Hadisine inanıyor. Bu adam nerede hata yapıyor? Az önce söyledim, kopya verdim. Tarifte. Tarifi ne yapıyor? Aynen in God we trust diyorlar ya, biz Tanrı'ya inanırız diyor. Bir Hristiyanın inandığı Tanrı, yani Allah, gökte oturan bir ilah. Selefi Vahhabi de diyor ki Allah gökte oturur diyor. Maddi bir şekil haline getirdi. O da başka türlü gavurluk yapıyor. Peki o zaman şunu soracağız. Allah var, kainat yok. Doğru mu? Allah var, kainatı yarattı. Doğru mu? Konuşun, korkmayın ya. Biraz sonra bu kainatı yok edecek. Doğru mu? Peki kainatı yaratmadan Allah nerede? Kainatı yok edince Allah nerede? Allah nerede sorusu batıldır. Taş niye doğurmuyor demektir. Yani taş niye doğurmuyor soru mu şimdi bu? Taş doğurmaz ki, aferin. Doğurmaz. Bak kafanızı karıştıracağım. Geçen fil keçi doğurmuş. Duydunuz mu? Ya cevap istiyorum. He? Ya zaten yok ki böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Olamaz. Yani Allah bir yerde oturmaz. Tarif yanlış. Selefilik bir dakikada çöktü, gördün mü? Riyad Üniversitesi'nin dekanı, sizinle Umre'deyken mi? Umre'ye gittik mi sizinle? Hacdaydık değil mi? Bir Umre döneminde Kabe'de oturuyorum. Durmuş amcayla şey yaptık. Allah razı olsun. Hac. Benim hacılarım var burada maşallah. Allah hayırlı ömürler versin. Hacda, Kabe'de Umre'de oturuyorum. Riyad Üniversitesi'nin dekanı geldi. 3-4 tane de asistanla beraber. Ondan sonra <clears throat> tevafuk yanıma otur. Umre'de kalabalık olmuyor. Yanıma otur. Her tarafı hazır şahs. Bunu tanıyor musun dediler. Baktım le marif dedim. Oo, bu dedi meşhur. Ya tamam sana göre meşhur da ben tanımıyorum da ya. <laughs> Ne bileyim arkadaş. He yani. Ondan sonra meşhur bilmem ne. He tamam. Ondan sonra dedi bu Riyad Üniversitesi'nin dekanı falan. Kendi kendime dedim ki 15 dakika var akşam ezanına. Ben dedim tarikat ehliyim, hemen tarikatı anlattım. Ahkam-ı dini doğru yaşamaya söz vermektir. Allah'a taparız, peygambere ittiba ederiz, din kardeşi ve nuhibbu kulül Müslümanları severiz. La gayrı. Sahabeden başladım, üşenmeden anlattım. Ve ene mutasavvıf, tarikat ehliyim dedim. Hel yüced hazır mesele hata? Burada bir şey yanlış var mı? La dedi. Yok. Yok işte tamam. O zaman niye karşı çıkıyorsun? İkinci soruya geçtim. Eyn Allah dedim. Allah nerede?
Bak canlı misal veriyorum. Allahu yeclisu alel arş dedi. Allah arşta oturuyor dedi. Allahu halakal arş em lem yahluk. Allah arşı yarattı mı yaratmadı mı dedim. Halak dedi, yarattı. Kablel halkı eyne yeclis. Yaratmadan evvel nerede oturuyordu? Ah! Haze sual garip cidden dedi. Bu tuhaf bir soru dedi. Lan neresi tuhaf? Taşın niye inek diye yavrusu yok diyorsun sen bana ya. Orijinal konuşuyorum. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Tarifin yanlış arkadaşım. Kul huvallahu ehad. Allahu hiçbir şeye muhtaç değil. Niye sen muhtaç ediyorsun? Tarifte yanlışlık var. Şu andaki modernizm, deizm dediğimiz tarihsellik, çocukların hata sorusu burada. Allah niye peygamber gönderiyor? Bir peygamber gönderse yetmez mi? Bunu takıyor şimdik modernizm dediğimiz şeylerde. Cevabı basit. 100 yıllık bir fabrika düşün. Fabrikanın sahibi bir tanedir ama 20 tane orada müdür değişmiştir. Doğru mu? Doğru. Yani mülkün sahibi kimdir? Allah'tır. Allah her dönemde bir peygamber göndermiştir. Doğru mu? Ne var bunda? Niye itiraz ediyorsun? Basit, bir dakika sürmez. Doğru tarifi bilirsen her türlü cevabı verirsin. Bir defa en doğruya şöyle yaslanacaksın. Ehli sünnet, tasavvuf, tarikat. Bu da Kur'an'ın içerisinde şöyle zikredersen, şöyle kalbini saf tutarsan, şöyle kalbine Allah sevgisini, üç maddeyi beraber sıralayalım. Biz Allah'a taparız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gideriz. Ahkamı dine uyarız. Birbirimizi Allah için severiz. Şimdi ikide bir bize siz filanca şeyhe, şu filanca şuna tapıyorsunuz. İftira ediyorsun bana. Bir insan bir Müslümana iftira ederse o iftira ettiği o kişiden yoksa oradan çıkar kendisi olur. Buna benzer bize iftira edenler, ben Allah'a taparım, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda giderim. Onun dışındaki sahabe, ulema, müçtehit, alim, veli, mürşit severim. Sevgi bağıdır. Bütün din kardeşlerim de böyle düşünür. Doğru mu? Sen nasıl bana tapıyorsun diyorsun? İftira diyorsun. Onu da diyenlerin tamamına bakın, eline silahı alıyor, Müslümanlara kurşun sıkıyor. Müslümanlara müşrik diyenler kendileri müşrik safında gavurlarla beraber iş yapıyorlar. Net konuşmak lazım. Benim çizgim belli. Dinim, vatanım, mukaddesat için her şeyimi vermeye hazırım. Sen ne yapıyorsun? İhanet ediyorsun. Gavurlarla aynı safta yürüyorsun. Net olmak lazım. Bak iftirası nereye gitti? Ağzından çıktı, burnundan girdi. Ulemanın kanı zehirlidir. Onu da söyleyeyim. Ulemanın kanı zehirli ne demek bu? Tarihi incelediğiniz zaman Ebubekir Sıddık, Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'e iftira edenler, Şia oldular, İslam dairesinin dışına çıktılar. Ayşe Sıddıka annemize haşa zina etti diyenler muta diye bir zina çeşidi türettiler. O bataklıkta yüzüyorlar. Zani oldular.